Ulan depo sıfırlanmış, tam zamanında gelmişiz ya. <clears throat> Alo efendim Hatun. Heh. Ha şimdi ben benzin istasyonundayım. Benzin alıp eve geçiyorum. Sen ne oldu, niye aradın beni, hayırdır? Yan komşu Naci Hanım'la kavga mı ettin? Naci Hanım'la niye kavga ettiniz, hayırdır ya? Her dakika her şeye zam geliyor, ekonomi berbat falan deyip hem reisi hem bizim partiye mi çaktı? Ha, sen peki senin ağzın dilin yok mu? Ağzının payını veremedin mi o pis vatan haininin? Hayır ama öyle olmaz, öyle olmaz. Bak ölümüne reis kudurun falan diyerek ikna edemezsin bu vatan hainlerini. Ben yıllarca denedim, hiçbir işe yaramıyor. Tabii, tabii belgelerle konuşacaksın bu vatan hainlerine ya. Bak mesela daha dün reis Türkiye İstatistik Kurumu'nun büyüme oranlarını açıkladı. Sen izlemedin mi televizyon? Tabii, tabii TÜİK verilerine göre Türkiye ekonomisi 2001 yılının ikinci çeyreğinde tam 21.7 büyümüş. Tabii. Mesela bunu o vatan haininin suratına böyle lap diye çarpacaksın, çakacaksın. Oha! <clears throat> Ha yok bir şey. Ya az önce benzin fiyatını bayağı bir düşürdüler de ondan şaşırdım. Ya, gerçi şaşılacak bir şey yok da yani heyecanlandım biraz. O yüzden oha dedim. Ha bana bak şey diyeceğim. Ya senin hiçbir şey aklına gelmiyorsa yol yaptı, köprü yaptı da mı diyemedin ya? Hatun bunu bak 50 kere konuştuk ama ya. <clears throat> Ha, şey bana bak ben kapatayım yalnız Hatun. Ya benzin indirimdeyken diyorum hani bu fırsatı kaçırmayayım. Ha bir şey diyor musun sen şimdi? Eve gelmeden bir markete mi uğrayayım? Tamam sen bana alınacakları WhatsApp'tan yaz, ben hallederim o işi. Hayır hayır buradan söyleme bak, zaman kaybettiriyorsun bana. Buradan söyle. Uçuyor benzin, uçuyor şu anda. Hayır yok yok zam anlamında söylemedim. Yani benzin uçucu bir madde, onu söylüyorum ya. Hadi hadi şey yapma, uzatma, sen bana yaz. Hay Allah. Puh, Allah senin bin belanı vermesin. <clears throat> Yok yok bir şey, sana bir şey demedim. Bir tane bizim iş yerinden muhalif bir arkadaşı gördüm de ona sinirlendim bir anda. Sinirlerim tepeme fırladı. Neyse çabuk söyle bak hadi. Gidiyor şu anda, gidiyor. He. 2 kilo domates tamam. 3 tane ekmek. 1 kilo hayır kıyma yok. Kıyma alamayız. Unut o işi sen. Param var canım, ne kıyması ya? Ne? Ha çabuk çabuk söyle. Son olarak bir şey. Ne? Çabuk. Bir kilo yumurta, 1 kilo yumurta. Puh, Allah seni kahretmesin. Allah senin belanı vermesin. Kadın arttı, yine arttı. Yine ne artacak, ne artacak? Seninle konuşana kadar 10 kere zam geldi benzine. Kapat geri zekalı ya. Git Naciye'den de özür dile ya. Kadın sana ne dese haklı be kadın. Kapat. Ekonomi %21.7 bilmem ne büyümüşmüş. Al büyüdü sana.